Şimdi çok güzel aslında, e, Serden'in de bir mesajı vardı. O da diyor ki, evet hocama da gönderiyorum bu arada. Hem zamanı da doğru kullanalım. E, iki ayda geldik biz aslında beş altı yıl sonra geleceğimiz noktaya, online olarak dünyanın geldiği noktayı söylüyor. Hani online'a geçiş sürecinden bahsediyor. Sen katılıyor musun buna? Ya yoksa hani iki ayda bu biraz su-, suni bir şey mi? Ha, bu arada hocam gelmiş.
Evet.
<laughs> Bu konuşmaya Ayhan Bey'i de dahil ediyor.
Evet.
Hoş geldiniz.
Efendim sizi yakaladım, gizli gizli konuşurken yakaladım sizi.
Hoş geldiniz hocam. Tweetinizi attım, siz geldiniz. Vallahi bravo.
Her türlü çalışıyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sizi sormalı. Nasıl geçiyor?
Vallahi iki tane dost yüzü görünce çok mutlu oldum. Ben e, Hakan Bey'in de ayrıca hayranıyım. E, özellikle pandemi günlerinde e, attığı tweetlerle beni bayağı bir keyiflendirdi.
Evet.
Kimi zaman düşündürdü.
Eksik olmayın hocam. E, siz daha iyi bilirsiniz. Yani e, e, bu ekonominin bu, bu hale geldiği günlerde psikolojiyi gerçekten e, şey yapmak lazım, yukarıda tutmak lazım. E, e, o yüzden e, enseyi karartmamak adına biraz biz de katkı yapıyoruz hocam.
Evet, e, gerçeği söylüyorsunuz. Ekonomi ne kadar böyle sayısallaştırmaya ve matematiğe doğru dökülse de insan ve psikolojiyle çok yakın ilişki içerisinde. Doğal olarak insanlar rahat etmediği hiçbir ortamda ne alışverişe, ne dışarıya, ne e, çarkları döndürme yönünde hareket etmiyor. O yüzden iyi ki varsınız diyoruz. E, bizlere neşe kattınız, kimi zaman da düşündürdünüz. Özellikle Amerika ile ilgili pek çok şeyi bir ara hasbihal etmek lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, kesinlikle hocam. E, kesinlikle. Evet e, Buse'cim e, nasıl nasıl başlayalım?
Sen sor diyorsun. <laughs> Ben şöyle, şöyle bir şeyle başlamak istiyorum. Şimdi aslında bir giriş yaptınız, o da çok güzel bir giriş. Şimdi bu pandemi süreci insanlarda, e, ciddi bir alışkanlığı, e, yaratır mı? O da şu, e, az önce dediniz ya hani talep yaratma konusu. Bundan sonra insanlar nasıl harcayacak?
Evet.
Yani ya da har-, harcama, e, alışkanlığı değişecek mi? Ben bunu çok merak ediyorum. Ya da, ya da yani, e, çünkü şu anda baktığımızda hepimiz biraz içimize kapanmış durumdayız. İşte, e, azla da yetinebildiğimizi gördük, değil mi?
Evet.
E, o yüzden bu bir alışkanlığa dönüşürse o zaman ekonomi için tabii çok iyi bir şey değil. Belli bir oranda talebin de olması lazım.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz o denge, e, ilişkisini?
Yani şu var aslında, e, her ne kadar şu anda bir pandemi süreciyle beraber zorunlu olarak biz bir takım harcamaları yapıyor ve diğerlerini yapamıyor olsak da e, sürecin normalleşmeye başlamasıyla beraber görüyoruz ki insanlar özlediği bazı harcamalara atlamaya başladı. İşte e, maalesef ilk A V M'lerin açıldığı zaman A V M'lere giden insanları gördük, dışarıda kuyruk e, olan insanları gördük. Bir özlem var ama harcama kalıpları içerisinde değerlendireceksek artık hepimizin evinde bir dezenfektan olacak herhalde. Hepimizin evinde bir maske olacak herhalde. Hepimizin evinde eldivenler olacak herhalde. Bunun daha ilerleyen versiyonunda hava temizleme cihazları olacak. İşte ben pandeminin ilk başladığı zaman bu bir fırsat dedim. Hava temizleme şirketleri, işte klima şirketleri için virüsü absorbe eden, işte havayı daha refresh eden bir takım yenilikleri de beraberinde getirirdi. Ki bunlar başladı. Bunları da görüyoruz. Doğal olarak bazı yeni harcama kalemlerimiz çıkacak bizim. E, mevcut harcama kalemlerimizin bazılarında belki bir düşüş ortaya çıkabilir. E, özellikle elektronik ticaret yönünde ağırlıklı olan bir e, ekonomik anlayışa doğru gidiyoruz. Az önce değerli hocamla da konuştuğunuz X Y Z kuşağı, alfa kuşağı geliyor artık iki bin on sonrası. Alfa kuşağının hayatı internet ve internet üzerinden alışverişlerle veya her şeyi internet üzerinden yapabilecek bir dünyaya doğru götürüyor. Yine az önce de konuştunuz değerli hocamla, e, şu anki mevcut üniversitelerin eğitim düzeyi piyasanın ihtiyaçlarını ne kadar karşılıyor? Edirne'ye geldiğinizde sizlerle de konuşmuştuk bunu bir miktar kuple. E, maalesef ben yirmi yirmi beş sene önce iktisada girişte, mikroekonomide, makroekonomide, uluslararası ekonomide neler gördüysem bizden de istenenler aşağı yukarı aynı şeyler. Ama artık dünya bu değil. Yine o zaman da konuşmuştuk sizde. Artık hangi meslek grubu içerisinde olalım? Algoritmayı bilmiyorsak, yapay zekayı bilmiyorsak, big data'yı ve veri analizini bilmiyorsak maalesef nitelikli bir iş bulabilme şansımız da yok. O yüzden biz Edirne'de Trakya Üniversitesi'nde bir hazırlık içerisindeyiz. İktisat bölümünde e, bilgisayar mühendisliğinden bilişim derslerini almak istiyoruz. Bir data analizini, bir big data'yı öğretmek istiyoruz. En azından e, mezun olan öğrenciler hangi sektöre giderse gitsin, gittikleri firmada nitelikli bir sonuç ortaya çıkarsın. Çünkü e, muhasebe departmanına gitseniz muhasebe programları var artık. Yani siz sadece verileri giriyorsunuz, her şeyi o yapıyor. Yani finansal yoruma dahi artık yapay zeka ile ulaşabilir duruma geldi. Doğal olarak bunun var olduğu bir sistem içerisinde biz hala e, arz talep eğrisi şurada keşisi, e, keşi e, böyle olursa dilimiz dönmedi. Ekonomide her şey çok rahat olacak, çok güzel olacak ama bunlar birbirinden uzaklaşırsa felaket olacak. Bunları artık geçtik. Artık daha realistik bir dünya var. O yüzden de biz öğrencilerimize e, Dedik ki Buse Hakan T V'yi takip edin. Biz teorisini öğretiyoruz ama bir de pratiği var bu işin. Pratikte neler oluyor onları görelim diye. E, hatta küçük de bir jingle yapmıştık.
Evet, çok güzeldi hocam, değil mi? Bu Hakan T V şeklinde biz de onu Edirne'deki tüm öğrencilere de tekrar selamlar ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Şimdi hocam, e, ekonomide her şey güzel olacak. Yani böyle kulağa çok güzel geliyor ve hepimizin de istediği bir şey. Hem Türkiye ekonomisi için hem de dünya ekonomisi için. Ee, şimdi birinci çeyrek büyüme verileri geldi, değil mi Türkiye'ye ilişkin?
Evet.
Ee, şimdi çok çeşitli başlıklar var. Ee, hakikaten de baktığında aslında tabloda dünyadaki ilk çeyrek verilerine göre Türkiye evet dört buçuk büyüme kaydetti ama e, şimdi bir gerçek var ki sonuçta biz Mart'ın ortasından itibaren daha etkisini hissetmeye başladık.
Evet. Tabii.
Yani zaten yüzde altı civarında, yüzde beşin üzerinde bir büyüme beklenirken yüzde dört buçukluk bir büyüme geldi. Yani orada hafif bir etkiyi hissettik aslında.
Evet.
Ee, daha da büyük bir büyüme bekliyorduk ama bundan sonraki süreçte hani yansımaları ne olacak? Genel anlamda yine ekonomi yönetimi daha iyimser ama bir taraftan da yani dünya ekonomisi de çok ciddi daralıyor. Ben o yüzden sizin görüşünüzü çok merak ediyorum. Hem e, nasıl bir sinyal veriyor bu dört buçukluk büyüme e, bu yılın sonuna ilişkin, hem de sizin perspektifiniz.
Şimdi bu dört buçukluk, evet bu dört buçukluk büyüme aslında dediğiniz gibi çok konuşuldu ee, ve farklı mecralarda çok farklı şekilde de lanse ediliyor. Öncelikle bu dört buçukluk büyüme geçen senenin aynı dönemine göre değerlendirildiğinde bir dört buçukluk büyüme. Doğal olarak geçen seneki aynı döneme baktığınızda durum hiç de iç açıcı değildi.
Evet.
Doğal olarak kötüden iyiye doğru bir zıplama var.
Evet.
Yani çok büyük bir zıplama gibi aslında bunu görmemek lazım ve diğer dünya ülkelerine göre neden biz daha çok büyüdük? Az önce cevabını verdiniz. Bize e, virüsün etkisi ve virüsle alınan önlemler on altı Mart'tan sonra devreye girmeye başladı. Bunu şunu söylemek istiyorum aslında. Böyle bir e, dört buçukluk tablo, evet tukakadır falan demiyoruz. Ekonomik anlamda bunu da e, iyi halde yormak lazım. Çünkü Hakan Bey'in de dediği gibi insanların psikolojisini yerle bir ederseniz şu dönemde özellikle geleceğe yönelik e, daha pozitif adımları atabilmeniz pek fazla mümkün değil. O yüzden her gördüğümüz kötü ve şerri şu anda biraz daha pembeyle boyayarak ifade etmemiz lazım. İnsanların içerisindeki yatırım aşkını, tüketim aşkını, üretim aşkını söndürmemek lazım. Ha, realiteler nedir? Özellikle ikinci çeyrekle beraber Türkiye ekonomisinde ciddi bunların daralma ihtimallerini ve sinyallerini göreceğiz. Bakın dayanıklı tüketim mallarında yüzde on altı buçukluk bir düşüş var üretiminde. Sanayideki kullanım oranında ciddi bir düşüş var. Yavaş yavaş tekrardan ortaya çıkıyor ama eski seviyelerine gelmeleri bunun bir süreç isteyecek. Burada ölü bir dönem var. Bir çeyrek en azından ölü bir dönem gelecek. Bu ölü dönemdeki zararın tazmini Ardından yeniden kar elde etme süreci gelecek. Yani üç ay sonra firmalar başladı, herkes para kazanıyor. Hayır, üç ay bir kayıp var. Bu kaybı telafi etmemiz lazım.
Doğru.
Diğer taraftan devletin yapmış olduğu destekler, yardımlar vesaire, işte e, Sayın Bakan açıkladı iki yüz milyar liranın üstünde ve çarpan etkisiyle altı yüz milyar. Bu da gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık yüzde on on birine denk geliyor gibi bir rakam var. Ama bu rakamın içerisinde bir de hibe oranı ne kadar, ona bakmak lazım. Biz mevcut pandemin nedeniyle bir de işletmeleri borçlu hale getiriyoruz. Ve sıfır faizde değil bunların büyük bir kısmı, geri
Evet. Evet.
Çok doğru.
ödemesi de olacak. Böyle bir pandemi olmasaydı biz e, böyle bir borçlanma yapacak mıydık işletme olarak?
Doğru.
Hayır. Doğal olarak artı bir maliyet yükü daha karşımıza geliyor. Ve döviz kurlarındaki ciddi artışın fiyatlara yansıması, yurt dışı üfe dediğimiz bizim ihraç mallarımızı üretirken e, katlandığımız maliyetlerde de dikkat edin yüzde beşlik bir artış var aylık bazda. Bunu yıllık baza doğru ittiğinizde yüzde on on ikiler gibi bir seviyeye gelecek. Bu da ciddi manada ihracatçının önünü daraltabilecek nitelikte. Bizim yine problem olarak görebileceğimiz bir önemli nokta Avrupa Birliği'nde meydana gelen düşüş trendi. Bakın ne diyorlar? yüzde on ikiler civarında Avrupa Birliği'nde bir daralma beklentisi var. İşte Avrupa bölgesindeki enflasyon oranı sıfır nokta sıfır bir çıktı.
Evet.
Durgunluğa doğru giden bir yapı. Peki bu yapı bizi nasıl etkileyecek? Benim Türkiye olarak dış ticaretimin çok büyük bir kısmı bu. Biz finansal sistemde, finansal sektörde hep şunu söylüyoruz. Diyoruz ki yumurtaları aynı sepete koymayalım. Neden? E, düşerse kırılır. Dış ticarette biz bunu yapamadık. Ve maalesef çok uzun yıllardan beri yapamıyoruz. iki binli yıllarda çok iyi bir çalışma başlamıştı. Dünyayı yediye böldük. Her e, bölge için ayrı bir dış ticaret stratejisi üretecek. Asya Pasifik grubu bizim en büyük dezavantajlı grubumuz. yüzde seksen altı açık veriyorsunuz. Çin var, Japonya var, Güney Kore var, işte e, Amerika Birleşik Devletleri var.
Doğru.
Ben ne satacağım oraya? Onlardan almama durumum var mı? Yok.
Doğru.
Doğal olarak bizim artık bundan sonra dış ticarette bir pazar çeşitlendirmesi, bir de ürün çeşitlendirmesi yapmamız lazım. Ve bu ürünlerin de artık Ar-Ge niteliği biraz daha fazla olan şeyler olması lazım. Ben bunu işte e, uzay mekiği üretelim falan anlamında söylemiyorum. Bakın yazılım dediğimiz üç beş kişinin bir araya gelerek Bir üretmiş olduğu faydalı bir yazılımın ticari katma değerine bakın. Bir Instagram'ın, bir Facebook'un, bir e, Zoom'un, Zoom yüzde yüz otuz borsada değeri arttı şu süreçle beraber.
Evet.
Bu bir yazılım. Doğal olarak ben illa bir fiziki mal üretilsin anlamında değilim. Ama artık gelecek yazılıma bağlı. Endüstri dört sıfır diyorduk, yazılım. Endüstri beş sıfır yine yazılım. Ve gelen kuşak ne? Alfa kuşağı. Demek ki artık pek çok şeyi biz e, zihinlerimizle onu algoritmik olarak şekillendirecek olan unsurları üretmeye doğru yönelmemiz lazım. Eskiden mesela e, Arçelik rakam şey söyledik ama firma söyledik ama e, bir yabancı televizyon şirketini aldı.
Çok doğru. Problem değil bu.
Arçelik'ten de e, para isteyelim e, lütfen. Ekonomide her şey parayla dönüyor çünkü.
Reklam yap.
Biz yirmi beş sene önce o firmayı satın alsaydık Almanya'dan bu çok büyük bir başarı olurdu.
Evet.
Ama onlar sattı bize. Neden? Çünkü teknoloji ve Ar-Ge'yi onlar üretiyor. Ben L E D sistemini de işte görüntü netleştirmeyi de onlardan alıyorum. Onlar fiziki üretimden vazgeçmeye çalışıyor. Yükü bize atıyor ama teknolojiyi ve know-how'ı çok daha fazla satıyor. Doğal olarak işte e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne emanet edilen yeni SİHA'lar var. E, bu gibi alanlar, işte dünyanın en fazla zorlandığı bir dönemde e, solunum cihazlarını üreten Türk firmaları. Bunları biraz daha rentable hale getirip artık bütün dünya ülkeleri daha fazla bir solunum cihazı isteyecek. Bunun herhalde kaçınılmaz yönü yok.
Ayhan Bey, bir gerçek var. Şimdi, e, şimdi tabii kompleks yapalım demiyorum ama, e, Cüneyt Başaran'ın çok güzel bir lafı vardı. Mesela bu Amerika ile Çin görüşme, yani savaşı için, e, böyle ticaret savaşı diye görünür ama teknoloji savaşı diye okunur.
Evet.
Şimdi bu bahsettiğiniz alanlar o kadar keskin alanlar ki ve orada da çok büyük bir tekelleşme var. Zaten kavga da, <laughs> ya büyük kavga da oradan çıkıyor. Dolayısıyla yani Türkiye orada nasıl bir parça ve